Şu anda Taksim Meydanı'ndayız. Heykeli görüyoruz. Şu anda heykel burada. Heykeli karşısında heykele arkamızı verdiğimiz zaman karşı tarafta Simit Sarayı var. Evet, diğer şeyleri görüyorsunuz. Simit Sarayı'nın aradaki yoldan gittiğimiz zaman bu Havaist otobüs durağını ve Havabüs otobüs durağını görebiliriz. Havaist otobüsleri İstanbul Havalimanı'na gitmekte. Havabüs otobüsleri ise Sabiha Gökçen Havalimanı'na gitmektedir. Hemen hemen bir yarım saatte bir hareket etmektedir. Aynı şekilde burası hem ilk hareket noktası hem de havalimanından geldiğimizde, Taksim'e geldiğimizde de son duraktır. Şu anda Taksim Meydanı'ndan geçmekteyiz. Hemen Simit Sarayı karşımızda. Simit Sarayı'nın karşısındaki ara yoldan geçeceğiz. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Simit Sarayı ve Yapı Kredi Bankası var. Bu aradan karşıya geçtiğimiz zaman biraz ileride yolun sonunda sağ tarafta dönüş var, orada göreceğiz. Şimdi yola girdik. Şimdi bu yolunu takip edersek Sabiha Gökçen Havalimanı'na giden Havabüs otobüslerini ve İstanbul Havalimanı'na giden Havaist otobüslerinin duraklarını rahatça görebileceğiz. Ve duraklara geldiğimiz zaman sizlere göstereceğim. Ee, bu şekilde rahat bir erişim sağlayabileceğiz. Sağımızda. Bu videomuzda Taksim Meydanı'ndan İstanbul Havalimanı'na ve Sabiha Gökçen Havalimanı'na giden otobüslerin durağını sizlere göstermek istiyorum. Şu anda yolu takip ederek devam ediyoruz. Yoldan karşıya geçtik. Burada oteller bulunmakta. İşte Semra Otel. Diğerlerde oteller bölgesi burası. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Karşıdaki Royal'in otelden karşıya geçiyoruz. Evet, geçtik.
Son bir şey sana söyleyeyim, bir şey başına gider. Hastanede ameliyat olmuşum. Arayanlar arayanlar.
Karşımıza Boğaziçi Elektrik Dağıtım A Ş şirketinin binası var. Hemen sağımızda diğer oteller görüyorsunuz. Bu otel hangisiymiş? Elite World Otel var burada da. Buraya da geçiyoruz. Karşıdaki Boğaziçi Elektrik Dağıtım A Ş'nin binasını gördük. Hemen karşısında da Otel Barcelona İstanbul var. Oradan sağa döneceğiz. Buradan sağa döndük. Hemen karşıda Habertürk e, kanalının e, binasını görüyoruz. Şu anda Habertürk binasını geçiyoruz. Hemen devam ediyoruz. Burada da Habertürk var. Devam ediyoruz. Bu yolun sonuna doğru devam ediyoruz. Döner dönmez otobüs duraklarını göreceğiz. Hemen görmeye başladık. Şurası dediğim gibi Boğaziçi Elektrik A Ş binası. Burası Otel Barcelona İstanbul. Burada Habertürk'ün binası. Hemen onun önündeki sokakta karşıya doğru geçiyoruz. Şu anda otobüs gördük. Havabüs otobüslerin durağı burası. Havabüs otobüsleri dediğimiz gibi Sabiha Gökçen Havalimanı ile Taksim arasında çalışmaktadır. Aynı zamanda Havabüs otobüsleri Sabiha Gökçen ile Kadıköy arasında çalışmaya çalışmaktadır. Havaist otobüsleri de Havaist otobüsleri de İstanbul Havalimanı ile Taksim arasında çalışmaktadır. Şu anda Havabüs otobüslerini gördük. Havabüs otobüsleri devam ediyor. Havabüs otobüsler dediğimiz gibi Sabiha Gökçen Havalimanı ile Taksim arasında ve aynı zamanda Sabiha Gökçen Havalimanı ile Kadıköy arasında çalışmaktadır. Şu anda Havaist otobüslerin durağında gördük. Havaist otobüsler bu Taksim'e giden Havaist otobüsü. Ve burada genelde yarım saatte bir hareket etmektedir. Burada Havaist otobüslerinin bekleme durağını görüyoruz. Burada yolcularını hem almakta hem indirmektedir. Şu anda Havaist otobüslerini gördük. Havaist otobüslerin saatleri burada, telefon numarası. Şu anki ücreti yirmi sekiz buçukmuş ama bu sürekli değişmekte. Şu anda gördük. Şu anda Havaist otobüslerin hemen arka tarafında da Havaist otobüslerin durağını göreceğiz. Şimdi ilerliyoruz.
Şu an ilerledik. Havaist otobüslerini gördük. Havaist otobüsleri dediğim gibi İstanbul Havalimanı ile Taksim arasında çalışmaktadır. Aynı zamanda İstanbul Havalimanı ile birçok noktada ulaşım imkanı sunmaktadır. Havaist otobüslerinin bilet satış noktası ve durağını görüyoruz. Burada yolcularını almakta, aynı zamanda İstanbul Havalimanı'na yolcularını şu indirmektedir. Şu anda hem fiyatlarını hem de saatlerini görmekteyiz. Yalnız bu saatler zaman zaman değişik gösterebilir. Onun için sitemizi e, ziyaret edebilirsiniz. Sitemizden bilgiler alabilirsiniz. Şu anda Havaist otobüslerin durağını gördük. Karşıda evet, diğer gördük. Diğer caddeden geliş de bu şekilde. Evet, tekrar bakacak olursak Havaist otobüslerin durağı.